Sevgili dostlar, Lefties mağazasında ürünleri böyle kendimiz alabiliyoruz. Ürünleri okutuyoruz. Sonrasında da paketleyip ürünü ödemesini oradan yapıp satın almayı yapabiliyoruz. Türkçe diye seç, tamam de. Kabul etti. Ürünleri masaya bırakın diyor bak. Şunları masaya bırak. Ha, hepsini şey yaptı. Doğru değil mi fiyatları? Ürünlerin ne olduğunu anladı.
Dur. Ha, tamam.
Tamam. O da geldi ürünlerin. Poşet istiyor muyuz? Yani e, bence orta beden bir tane iste. Evet, artıya bas. Orada artıya. Tamam. Ekle de. Atla de onu. Hesabın varsa devam et diyor. iki bin sekiz yüz küsür. Devam et diyelim. Devam et. Orada tak, ona bas. Bas kredi kartı, evet. Şimdi taksit diyor ki üç taksit İş Bankası alt taksit. Garanti üç taksit İş Bankası alt taksit. O zaman biz garantiyle ödeyeceğimize göre üç taksit diyeceğiz. Taksit seç. üç yaz. Tamamı tıkla. Cihazdaki açıklamaları girin diyor. Oraya mı girmemiz gerekiyor acaba? Tamam, kartı okut oradan. Tamam mı? Sonra ürünleri poşete koy. Kartı bana ver. Ürünleri poşete koy. Bence katlayıp da koy. Katla da koy. Öyle koyma. Ben tutayım poşeti. O şeyi çıkar, askıyı çıkar. Sepete koy onu, sonra askıyı alırız. Katla. Koy. Evet, onu da katla. Onu da katla.
Tam katlayamadım.
Hı. Onu da katla. Tamam. Bunu buraya koyalım böyle. Belki bir şey vardır. O slip var. O arkadaki o slipi al babacığım.
Silip ne?
Şunu.
Hı.
Onu yırt oradan.
Nasıl yırtacağım?
Yırt. Hani bizim şey gibi. Barkod makinesindeki gibi. Bakayım.